Merhaba arkadaşlar. Balıkesir'den Beytullah abimizle beraberiz. Kendisi bir aydır hücre yiyiciliği kullanıyor. Çok güzel kilo vermiş. Tansiyonu varmış. Tansiyonu hapını bırakmış. Bir soralım bakalım nasıl başlamış, nasıl gelişmiş, nasıl kilo vermiş. Bir de kendisinden dinleyelim. Beytullah abi, ürünleri ne zaman kullanmaya başladın abi? Ne kadar zamanı kullanıyorsun?
İşte bir ay oldu kullanmaya başlayalı. Buket Hanım mıydı o sizin verdiğiniz arkadaş?
Semanur.
Semanur Hanım'ın tavsiyelerine uyaraktan üçer gün arayla mesela aradım onu. Her üç günde bir bana şey verdi. 9 gün boyunca. Ondan sonra daha değiştirdi falan. Ondan sonra onun tavsiyelerine uyaraktan çok hafif kaçamaklar yaparak, yani çok da fazla abartmadan bu seviyeye geldim. Yani çok bir ayda geldim.
Yani ne kadar zamanda bu seviyeye geldin abi? Kaç kilo verdin bir ayda?
11 kilo verdim.
Maşallah.
Ve tansiyon, yüksek tansiyonu ilaçlarını şu anda kullanmıyorum. Beni ters yönde etkiliyor. Aşırı düşürüyor tansiyonumu. O yüzden kestim yani, kullanmıyorum yani şu anda.
Yani tansiyon ilaçlarını falan bıraktın şu an.
Şu anda bıraktım.
Hiçbir şey kullanmıyorsun.
Kullanmıyorum.
11 kilo verdin.
11 kilo verdim ve
Ön yargın var mıydı baştan kullanmadan önce?
vardı. Veremeyeceğim diye çok korkuyordum. Yani herkes de bu geçerli mi diye sordum hatta. Defalarca sordum. En sonunda ön yargıyı kırıp ilaçları kullanmaya karar verdim.
Anladım abi. Yani kullanacak olanlara buradan tavsiye eder misin?
Tabii benim gibi böyle bu durumda şüphelenen arkadaşlar varsa hiç çekinmeden kullanabilirler. Gönül rahatlığıyla kilolarını vereceklerine ben eminim.
Teşekkür ederiz abicim. Herkese iyi günler diliyoruz.
Hayırlı günler.
Herkese şifa olsun.